Sorun ne?
Ne olacak be anne ya? Sorun dedem. Bu Rabi'nin kızı Bade ile evlenmiyorum diye terör estirdi. Sonra da bana gözdağı vermek için Yaman'a yüklendi. Benim sevgili kardeşim de bana destek olmak yerine dedemin huyuna gideceğini söyledi bana. Sorun bu.
Bırak Yaman ne söylerse söylesin. Deden yüzünden kardeşinle aranı açma.
Çok uzatmayacağım zaten anne ya. Amerika'ya geri dönüyorum.
Hayır. Hayır, hayır dönemezsin. Bak Ateş, bana söz verdin. Tedavim boyunca yanımda olacağına söz verdin. Bana bir daha bu acıyı yaşatamazsın, bu hasreti yaşatamazsın. Lütfen.
Yaşatmayacağım anne zaten. Yaşatmayacağım. Seni de götürüyorum Amerika'ya.
Ya.
Orada, orada devam ederiz tedavine ha? Orada devam ederiz.
Olmaz. Kardeşlerini bırakamam burada. Hem evimden ayrılmak istemiyorum.
Benim için biraz fedakarlık yapamaz mısın? Bir kere. Hem benim gitmem en iyisi anne ya. Gerçekten herkes için en iyisi. Ben Okan ve Yaman'la beraber bir şekilde dedemle baş ederiz zannediyordum ama olmadı o. Ben de yalnızım galiba. Sen de üstüme gelme oğlum.
Tamam. Tamam, üstüne gelmeyeceğim. Ama acele etme, olur mu? Ben dedenle konuşacağım.
Hayır. Hayır anneciğim sen karış.
Konuşacağım, konuşacağım. Ateş, Ateş lütfen. Dedenle konuşacağım ve sizi rahat bırakmasını sağlayacağım. Lütfen.
Anne.
Ateş üzme beni, ne olur üzme beni oğlum, ne olur. Hadi lütfen, lütfen.
Gel bakayım sen.
Lütfen üzme beni.